Aranızda hiç kelebek gören var mı? Bahçede oynamaya çıktığımızda etrafta uçuşan kelebekleri gördüğünüze eminim. Peki hepsi aynı renkte miydi? Kelebekler beyaz, sarı, turuncu gibi farklı renklerde ve neredeyse tam otuz beş çeşittirler. Kelebeklerin vücutları baş, göğüs ve karından oluşur. Kafalarının üstünde etrafı algılamalarını sağlayan tüylü antenleri vardır. Peki kelebekler karınlarını nasıl doyururlar? Çok şaşıracağınızı biliyorum ama kelebeklerin bizim gibi ağızları yoktur. Onlar en sevdikleri yiyecek olan çiçek nektarlarını toplamak ve bazen farklı sıvılarla beslenmek için hortumlarını kullanırlar. Bunun yanı sıra uçmak için kanatları vardır ve hepsi farklı desenli kanatlara sahiptirler. Size çok önemli bir sır vereyim mi? Her kelebeğin desenlerinin farklı olmasına rağmen bir kelebeğin iki kanadındaki desenler de aynıdır. Biz buna simetri diyoruz. Peki kelebekler nerede yaşarlar? Her yerde yaşayabilirler. Ama dünyada en çok Orta ve Güney Amerika'da yaşarlar. Şimdi sizinle bir kelebeğin nasıl oluştuğunu gözlemlemek için büyülü bir yolculuğa çıkalım mı?